Evet Coşkun abi rast gelsin.
Sağ ol abi.
Tirsi ile istavrite geldik ama çaparıyla şey tutuyoruz öyle mi? Mezgit. Olsun. Balıkçının şey olmaz değil mi? Av ayrımı olmaz. Kısmetimizde neyse odur. Ha. Üzüm. Yem takmaya gerek yok Coşkun abi.
Yok yok yemek gerek yok.
Yok.
Aptal balık.
Çaparaya vuruyor zaten. Abi zor çekiyor benimki. Tam şeye denk geldi herhalde.
Doldurdun herhalde.
Var ya ters geliyor. He, ters geliyormuş abi. Yine ters mi takıldı? Ne oldu Coşkun abi? Benim kamışın ucunu bayağı zorluyor da.
Büyük bu.
Gelsin bakalım. Haydi be, istavrit gitti. İstavrit gitmese güzeldi. Gel salalım bakalım. Yemli ya Coşkun abi. Az bir yem takıtın. İşin şekli değişir. Üzüm. <laughs> Olay budur. Biz de mezgidi kesip atalım abi. Ne yapalım? İstavritimiz yok.
Hayır istavrit. Hayır.
Dur abi, o şey değil.
Al abi al al.
İstavrit.
Hayır kestim hayır.
La bir tane kesmiş. <laughs> Ah Coşkun. Yok yok yok, bu yetiyor tamam. Yetiyor. Evet şöyle kestik. Palamut zamanı gelse de zevk yapsak.
Tamam. Çekeceğim abi buran değil buran değil.
Buranı mı sökeceksin? Sökmen lazım tabii canım.
Çekiyor mu?
Abi bugün şansımız şey, mezgit. Yapacak bir şey yok.
Bakıyorum balıkçılara da kimsede bir şey yok.
Yok abi. Mezgit var. İstavrit bile yok. Aa bu boy.
Çıksa hepsi.
Ha bu boy güzel ha bak. Bir iki tane istavrit bulduk. Onları kesiyoruz arkadaşlar.
Hayır istavrit.
Dedim ya bulduk bulduk abi. Var. Bir tane de burada var.
Kolumu ağrıttı ya.
Aynen ters yol.
Yok yok abi. Sürü fazla. Maşallah. Şeyde getirdik ki, buzda getirdik ki güzel olur Coşkun abi.
Onlar kalsın.
Küçüğünü alma. Evet. Bu sefer boş geldi.
Aslı başı bir balık veriyor amına koyayım. Bu iş göster ya.
Kısmet Coşkun abi.
Ay 3-5 tane olsa anlayacağım bir bak.
Bir balık, iki balık, üç balık. Aha. Abi dizini dizmişsin istavrit gibi.
Yani dizdi istavrit gibi de küçük.
Olsun abi, kısmet. Yenecek bu.
Şöyle başa gidelim de az.
Gidelim abi.
İrilerine bak.
Olur.
Böyle bir tavalık olsun gelmiş ya.
Kesinlikle. Geldiğimizde değsin abi. Ha şu teknelerin olduğu yere doğru geçeceğiz değil mi? Tamam abi. Oltamı çekeyim. Geçelim. Sabit tutunca daha iyi biliyor musun? Açıp beklemek lazım.
İyi de.
Ha baksana abi.
Oo.
Boylar da güzel. Daha ne olsun. Bereket versin. Tirsiye mi taktın?
Tersi benzemiyor.
Büyük mezgit.
Olabilir ya terste. Aha. Aha. Gitti mi lan? Yok.
Gelsin bakalım neymiş.
Sadece bu şeyi de o kadar doğru götürüyor misli.
O zaman tirsidir o.
Tersi değil ama.
Yukarı götürüyorsa tirsidir.
Bu var tersi.
Tirsidir abi, yukarı götürüyorsa dedim ya sen. Evet hadi bakalım. Altta mezgitlerin de var abi. Onları da alalım şöyle. Oo, çok güzel ya <laughs> Coşkun abi.
Tersi aldım da.
Hadi siftahı yaptık.
İyi kafa vuruyor. Tersi ama bu.
Havaya kaldırıyorsa tirsidir abi. Yok, iri mezgit abi.
Vah güzelmiş.
Vallahi benimkini sardı yine mezgitler abi. Ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin abi. Balık tutamıyorsanız mezgit tutun. Öyle oldu bugün. Deniz ana ne verirse odur. Coşkun abi.
Ya.
<laughs> Birbirini yakalamışlar abi. Herkes mezgit tutuyor ha şey. Coşkun abi.
Millet de. Evet. Az sabah bir ara şansa geldi işte.
Bir tane geldi aynen. Daha sezon yeni başlıyor ama ya. Martı gördün mü? Aldı şeyi.
Alsın tabi alması için attım yani.
Tabii canım, rızık. O da rızkının peşinde. Zaten azaldı biraz herhalde veya denk gelmiyor değil mi? Tamam abi, bereket versin. Güzel. Benimki ne yaptı? Yakaladı mı acaba? Yok, çok bir şey yok.
Seni martılara yavrum. Sen küçüksün.
Şimdi gelir. Yine alırız abi.
İyi.
<laughs> Üzüm. Şey mi? Mezgit mi? Olsun abi, kısmetimizde neyse odur. Keyfimizi yaptık çok şükür.
İyi de asılıyor lan. Neymiş bu ya?
Bırakacağız. Ha dolu ya, o yüzden abi.
İstavrit de var.
Evet, o yemliğimiz de geldi. O olmadan olmuyor abi. İlk onu kurtar. Bayağı kayın altına girer.
Neyse bir attık çekermiş.
Bir de öyle dene. Tersten dene abi. En üstte bile şey vurdu ya. Mezgit vurdu. Böyle bir şey var mı? Normalde. Demek ki balık çok abi. En üstte bile çıktığına göre.
Geziyor demek ki hayvan.
Tersten.
Yok büyümüş.
Vay maşallah. <laughs> Mezgite bakalım. O da şey gibi. Tirsi gibi abi o da zaten. Şurası hafif dolandı. Şurayı bir açayım. Şeyde havuzların orada iri vurur. Burası öyle olmaz ama. Şeye geldik ya. Bir de şimdi zaman.
Tam bir 5-6 takıp bırakıyor orada.
Tabii.
İplerden.
Takılıyor, iplere takılıyor. Şimdi burada zaman kısıtlı. Bir daha oraya gidemeyiz.
Geldiğimizde gitsek gidiyorlar.
Evet.
Bağlayacağım Dubai'ye.
Tabii yukarıdan aşağı sallayacaksın gidecek. İstavrit de çıkıyor orada. Sadece vurmaya başladılar herhalde.
Buraya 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 da küçük çıkıyor.
Olsun. Abi olta balığı yine de şeyden güzeldir.
Bin kat iyi hem ne güzel.
1000 kat. Tabii sen öbür büyük balıklara alıştın.
Sonra.
Nasıl vuruyor şu anda? Of. Çekeceğim Coşkun abi. Çok vurdular.
Ay bakalım tirsi neredesin? Ha tirsim var lan.
Yok şey oldu. Mezgit oldu.
Hoca gider.
Evet. Mezgitten fırs.
Bu nasıl spin ya? O şey ya. Ucu dolgu ya onun.
Abi şey spin. Teleskopik spin ya. Çok esnek.
Bunun ucu da dolgu.
Ama bu birazcık daha farklı. Atarı falan farklı ya. Bu çok esniyor.
Tersten takmışım tersten.
Aynen.
Herhalde değil mi? Az açılacağız abi.
Az yarıda açılacağız.
Tabii çok.
Ben dedim balık niye vurmuyor ya, niye küçük çıkıyor?
Değil mi? Biz kenara atmış bizi bayağı. Evet, azıcık şöyle açığa çıkacağız.
Ama hata sende.
Abi
Ben sana çakayı alalım dedim.
doğru söylüyorsun. Biz ta şu dubanın olduğu yerdeydik. Bu ihtiyarlar demir attı herhalde. Heh, keyfe bak. Ah canını sevdiklerim.
Abi şeye takarız, halatlara. A'ya takmayalım da.
Aa yok orada, aa yok.
Yok mu?
Yok yok, şamandıra.
Ha, tamam o zaman. Bir sakinleşelim bakalım, ondan sonra gönderelim.
Boş şamandıra ya.
Boşsa iyi. Abi atıyorum.
At at. Ya Allah. Ne diyorsun lan, bu balık niye oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ne kadar gitmiş la.
Abi hiç fark edememişiz. Baksana kaç dakika geldik. Ta limanın üzerine kadar atmış bizi.
Şu anda limana doğrusundayız.
Tabii canım. Çok atmış bizi.
Ben de diyorum niye tersi vurmuyor? Şimdi vuracak işte.
Değil mi? Derenin üzerine yeni geldik.
Tersi buradan aldıysa.
Evet. Tabii canım, geçemezdik. Coşkun abi bizi harbiden şey atmış, su atmış, yoksa güzel mezgit alacaktık.
Belki alayım ben hatta kaçarsa kaçsın küçük.
Kaç metre burası abi? Sarıyoruz sarıyoruz maşallah.
Belli.
Gelmiyor. Ha.
Belki de gelmiyor ha.
Bununla beraber de sonlandıralım. Bugün Coşkun abiyle beraberdik. Güzeldi. Mezgit'e denk geldik. Hedefimiz de tabii tirsiydi. Lakin olmayınca ne vurursa onu yakaladık.
Şimdi gezer mi?
Av işi böyle. Var mı Coşkun abi?
Yok. Varsa da bir tane.
Bende var herhalde, bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Evet, güzel. Abi ikisi bir araya gelmiş. Nescafe gibi. Dostlar, bir güzel avın daha sonuna geldik. Bugün de dediğimiz gibi tirsiye geldik. Lakin mezgit yakaladık. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz. Herkese rast gelsin. Sağlıcakla kalın efendim.